Evet hocam, tekrar yayına geçtim. Demin arama gerçekleşti. Ne yapıyorsun burada hocam sen?
Ne yapalım burada?
Orman buraya.
Oğlum biz orman da ölçüyoruz.
Orayı vermezler sana. Ben sana söyleyeyim.
Ama metreyle ölçeceğim şimdi alacağım.
He?
Metreyle ölçeceğim alacağım.
Hadi bakayım. Evet görüyorsunuz arkadaşlar, şöyle yürüyeyim ben.
Dünyayı yakarsa garipler yakar.
Elimde de reflektör var. Şu bölgedeki yattıkları yeri alacağız. Karşıda deniz böyle. Röleve alıyoruz biz gene. Röleve bizden sorulur. Mustafa şu an totalin yüksekliğini alıyor. Ben şöyle bir aralara bakayım dedim yani. Bir şeyler var mı diyeyim. Allah'tan bu tarafa koymamışlar yani. Şöyle aldık. Ben sıfırlamaya doğru gidiyorum. Kör ata ata gidiyoruz biz burada. Şimdi buradan da şey yapalım. Video. Evet görüyorsunuz her tarafta yatacak yer. Bu şekilde böyle her yerde yatacak yerler, kalkacak yerler, iskeleler. Evet şöyle gidiyoruz. Her bir arada yatacak yer var. Burada da bir şeyler var. Aha domuz var diyeceğim. Şurada soyunma kabini ve duşluk görüyorsunuz, soyunma kabini. Şöyle şurada duş bölgesi. Devam ediyoruz. Kayrak yoldan devam ediyoruz böyle. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Şöyle gidiyoruz, gidiyoruz yine yoldan. Şurada bir ocak var, işte fırın gibi yer. Aldık bunun rölevesini. Arkasında yine bir düz bir platform var. Orayı da aldık. Tekrar geldik biz böyle. Merdivenimizden çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Bakın görüyorsunuz. Burada buggy alanımız var. Şöyle geliyor. Evet. Akıllarda kalsın diye. Aha bir platform daha burada. Şöyle oradan geliyoruz şöyle. Şöyle şöyle geliyoruz. Şurada yine bir platform var. Şurada da restoran alan falan var. O yukarı yol şöyle şuradan gidiyor bakın. Buradan da o yukarıya yola bağlantı var. Karşıda da restoran üniteleri var. Şimdi Mustafa'ya kör vereceğim. Evet. Görüyor musun? Şimdi benden sıfır alıyor Mustafa. Tam karşıda.
Ben de bunu teraziye alacağım. Netleşme terazi alacağım ya. Şu an terazide görün siz. Geliyorum. Tamam. Şurada bakın şöyle restoran üniteler, üniteleri alanlar. Şurada yine bir haç işaretine benzer bir şey yer var, platform. Şöyle göstereyim size. Şu alanı şöyle bir de üstten göstereyim. Bu alanı komple alıyoruz. Şöyle şöyle gidelim. Devam edelim. Mütemadiyen yürüyüş yolları var. Taşlar maçlar koymuşlar işte. Bunları hep aldık. Belirteceğiz. Şurada bar var. Az önce göstermedik herhalde. Bar alanı. Evet, iskeleyi de bir göstereyim tekrardan. Mustafa'nın yanına varalım, ölçüm edelim. Biz şu sırttan şu duvarları şöyle alacağız. Şurada olan bir kare bir ünite var. Onu alacağız. Mustafa'nın bölgeyi alacağız. Allah izin verirse akşama buradayız. Akşama burada mıyız? Hadi bakalım. Demin şuraları okumuştum. Vallahi burada. He? Vallahi açız hocam. Okuyor. Mustafa okuyor. Kardeşim okusun, ben de okup gösteriyorum size. Burada bir ünite var. Onu da alacağım. Şimdi okuyor. seksen ikiyi okudu. Evet. Takipte kalın. Biz okumaya devam ediyoruz. Görüşürüz.